Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Regal Raptor DD-250 2008 model daha 14.000'de bir motosiklet geldi arkadaşlar. Motorun yılı eski ama kendisi yepyeni arkadaşlar. Motor çok kullanılmamış, yatmış garaj motor dediğimiz gerçekten garaj motoru olan bir motor geldi buraya. Şimdi normalde 2008 model motorlarda bayağı bir aşınmalar, bayağı sıkıntılar, işte kullanılmış kazalar, belalar falan görebiliriz. Ben incelemelerimi yaptım arkadaşlar. Şimdi sizinle paylaşacağım. Beraberce göreceğiz neler çıkmış. 2008 model 14.000'de motor, gördüğünüz gibi nikelajları falan tertemiz. Motosikleti genel olarak hani sağa solu, önü arkası her yeri sapasağlam arkadaşlar. Motosikletimiz garajda yatmış. Yatmış, yatmış, yatmış. Çok kullanmamışlar arkadaşlar. Zaten bu motorları dediğim gibi çok fazla hani biraz böyle yatıralım demiyorum. Sadece hobi motoru gibi. Yani biraz daha böyle gezmek, işte pazardan pazara, cumartesi pazar gibi böyle tatil günlerinde kullanmak için bu motorlar daha zevklidir arkadaşlar. Günlük hayatta çok zorluk çekeceğiniz motosikletler. Şimdi beraber incelemeye geçiyoruz. Ön lastikten başlayıp çamurluktan ve diğer taraflardan devam edeceğiz. Arkadaşlar lastiklerimiz yani yepyeni aslında, hani bakın şuradaki üzerinde bütün tırtılları her şeyi yepyeni, daha kullanılmamış gibi bir şey. Ama lakin şöyle bir sorun var. Motor ilk alındığı zamandan beri neredeyse lastiği hiç değişmemiş. Tarihi çok eski arkadaşlar ve çok sert. O kadar sert ki arkadaşlar, yani bunu değişmeden binmemek lazım. Şimdi bu lastiği değişmeden binerseniz bu lastik yağmurda çamurda kayar arkadaşlar. Şimdi çamurluktan devam edelim. Çamurluğumuz sağlam arkadaşlar. Her şey yerinde, bütün tırnakları falan yerinde, bir sorunumuz yok. Jantımız yepyeni, daha önce hiç kaza görmemiş, boya görmemiş, hasar görmemiş arkadaşlar. Raporlarıma böyle ekliyorum. Diskimize gelelim. Diskimiz tertemiz. Diskimizin zamanında balataları değişmiş, gayet temiz şekilde kullanılmış. Balataları da yerinde uygun. Balatalarında da sorun yok. Ön amortisör borularımız sağlıklı. Onda da sorun yok. Daha önceden düzeltilme olmamış. Üst mesnet, alt mesnet sağlıklı. Daha önce değişmemiş. Orijinal şekilde duruyor. Parçalar arkadaşlar hep orijinal. Üzerindeki bütün vidalar dahil hiç açılmamış. Orijinal şekilde duruyor. Radyatör korumamız, radyatörümüz sağlıklı. Su soğutmamız arkadaşlar çalışıyor. Su soğutmamızda sorun yok. Motosiklet arkadaşlar karbüratörlü. Ama daha önceden şimdi çok yattığı için karbüratörü muhtemelen bozulmuş ve yeni değişmişler. Karbüratör yeni değişmiş. Karbüratör çalışır durumda ama bir sorunumuz yok. Gördüğünüz gibi nikelajlarına bakarsanız bakın blok üstündeki nikelajlarımız daha tertemiz. Daha önce hiç değişmemiş. Orijinal şekilde duruyor. Vidalarına daha tornavida değmemiş arkadaşlar.
Yani muazzam korunmuş bir şekilde duruyor. 2008 modele göre, yani 2008 model demek, yani 2008 yaşında doğan çocuklar bile büyüdüler, okula gidiyorlar. Yani gerçekten deforme olma, zaman aşımı olma süreci yükselmiş. Ama motor tertemiz korunmuş, nikelajlarına kadar yepyeni duruyor. Bakın ama aynası, evet, aynayı çarpmış bir yere, aynayı buradan bantlayarak tutturmuşlar. Bu değişecek arkadaşlar muhtemelen. Değişir. Yani değişmese de kullanabilir bu arada. Şu an kullanılmayacak durumda değil. Yani şuradaki en azından şu oynaklığında bir sorunumuz yok. Şuradan kırılmış. Orayı da tutturmuşlar. Buradaki de ayar yeri zaten. Buradan ayarını yapabilirsiniz. Yani bu motor kullanılmaz durumda değil ama tabii ki raporlarımı mecburen hasarlı diye işlemek zorunda kalacağım. Hasarlı olarak işleyeceğim arkadaşlar. Şimdi önden devam edelim. Oraya hızlı girdik. Farından konuşalım. Bakın farımızın tasarımı çok güzel. Farımız güzel duruyor. LED değil, normal far. Farımız arkadaşlar çalışıyor. Hiçbir sorun yok. Ampulü de çalışıyor. Bir problem yok. Şurada bir tane aksesuar eklemişler. Güzel olmuş. Bu zaten genel olarak güzel oluyor bütün motorlara. Sinyallerimiz çalışıyor şu şekilde. Problem yok. Şuradaki reflektörümüz yerinde. Dediğim gibi her şey orijinal. Şurada bir iki tane kablo fazladan çıkarmışlar tesisatla ilgili ama bunlar da tabii ki olur. Şöyle bir durum var. Şimdi geldiğimizde şuraya ön konsol tarafımızı konuşalım. Şimdi gidonumuz arkadaşlar öncelikle düz. Daha önceden bir kaza geçirip değişmemiş. Hem orijinal hem de çok güzel duruyor. Duruş pozisyonu da bu motosikletin güzel. Mesela Regal Raptor'larda geçen Pilder 125'ler hakkında konuşmuştum. Böyle durduğunuz için problem vardı ama bu öyle değil. Bu biraz daha konfor sağlayan, selesinin daha yumuşak olduğu bir motosiklet. Bu motor işte Regal'in daha böyle kullanıcıyı rahat ettirdiği motorlardan biri. Dediğim gibi ön mesnetimiz, ön gidonumuz, elciklerimiz, ön konsollarımız sağlıklı, bir sorun yok. Şurada bir sorun var ama şuna bir bakabiliriz. Bak şurada bir sorun var. Bunun böyle oynamasının nedeni arkadaşlar, İçinde bir tane ufak şu kadar gidona pin var. Pin var. Giriyor gidona arkadaşlar. Bu pin de sallanmamasını sağlıyor. Bakın buraya iki tane gösterge koymuşlar. Görüntü için yapmışlar arkadaşlar. Bunlar çalışmıyor ama yakışmış. Bence çok güzel olmuş. Kilometre saati gördüğünüz gibi 14.000'de daha motosiklet yepyeni ama başka, yani bu 14.000'de olan motosikletimizin yani yatıyor temiz diye konuşuyoruz ama hani var mı bir şey? İnceliyoruz. İnceledikçe beraber paylaşacağım. Var tabii ki. Onu da birazdan beraber göreceğiz. Şimdi devam edelim işimize. Şimdi arkadaşlar depo kısmımıza bakıyoruz. Depo kısmımız daha önceden bakın hasar almamış. Vuruk, kırık, çürük, işte daha önce boya atması, işte göçük yok arkadaşlar. Sağlam diye raporlarımı ekliyorum bunu. Şimdi akü tarafına geçeceğim. Akü tarafına şöyle beraber bakalım. Şu kapağı açtım arkadaşlar. Bu kapağı açtım.
Bakın şimdi şurada ne var? Cırt var arkadaşlar. Şurada bir cırtımız var. Bu kapağı cırtla bağlamış. Bakın ben şurayı da mecbur koparmak zorunda kaldım. Burayı da cırtla bağlamışlar. Bunun cırtla bağlandığını, hasarlı olduğunu raporlarını ekleyeceğim. Çok yattığından dolayı akü yeni ama aküyü ufak takmışlar arkadaşlar. Orijinal boyutlarında değil. İdarelik bir akü bence bu. Yani ucuza getirmek için bu aküyü takmışlar. Raporlarım akünün orijinal boyutlarında olmadığını, yeni olduğunu ama bu akünün değişmesi gerektiğini ekleyeceğim arkadaşlar. Akü önemli. Akü sizi yolda bırakır. Motosikletle yolda kalmak arabayla ya da başka bir şeyle yolda kalmaya benzemez. Motosikletle yolda kaldığınızda dımdızlak ortada kalırsınız. Yanınızda kimse olmaz, yapacak hiçbir şeyiniz olmaz. Telefonla arayıp sadece çekiciyi beklemekten başka hiçbir çareniz kalmaz arkadaşlar. Ondan dolayı motosikletle yolda kalmamanız lazım. Her şeyi doğru ve orantılı yapmanız lazım. İyi bir ustayla çalışmanız lazım. Onu söyleyeyim. Yani motosiklete biniyorsanız abi her şey standartlara uygun olması gerekiyor. Hem can sağlığınız için hem motorun sağlığı için. Bu çok önemli. Selesine bakın arkadaşlar. Selesinin tasarımı çok güzel. Ben selesinin tasarımını beğendim. Üstüne de oturdum. Üstü de yumuşak. Gayet konforlu diyebilirim bu motosiklet için. Bunu kaldırıyorum. Elektrik tesisatı kısmına geldiğimde buradan evet bir iki kablo çekmişler o göstergeler çalışsın diye. Ama maalesef onlar çalışmıyor. İnşallah onları aktif hale getirtiriz. Getirmek isterse bu arada gelebilir aktif hale. Arka çamurluğumuz arkadaşlar daha önceden hasar alıp değişmemiş. Orijinal boya yok. Hasar yok. Zaten bakın buradaki her şey yerli yerinde duruyor. Ufak tefek deformeler, paslanmalar hariç başka bir sorun yok. Arka selesi de güzel arkadaşlar ve sırt dayaması muazzam. Sağlam. Arkaya sırtını dayadığında güven veren güzel bir sisi var arkadaşlar. Bu sisi vara güvenli bir şekilde sırtınızı dayayabilirsiniz. Ben beğendim açıkçası bu motosiklet için. 2008'de bu motosikleti yaptıklarında arkadaşlar bu motosikletler beğenildi. Gerçekten hani şu anda da güzel. Bu temizlikte bu motosikleti yakalayabiliyorsanız, bulabiliyorsanız evet kullanabilirsiniz. Ama Çin malı olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çin malı motorlarda böyle alayım günlük hayatımda kullanayım falan. Hani bunlar biraz zor olur. Hani günlük hayatında günde 150-200 kilometre yapan adamlar için bence mantıklı motorlar değil. Gene de söylüyorum, dediğim gibi biraz da hobi motoru olabilecek durumda motorlar bunlar. Şimdi arkadaşlar buradan devam edelim. Velhasılı kelam bakın arkada arka şasemiz sağlam. Şaselerimizin durumunda sorun yok. Arka amortisörlerimiz gene yakışıklı bir amortisör takmış. Biraz sert ama sert oluyor normalde böyle amortisörler. Amortisörümüz ama patlak değil. Gayet güzel nikelajları da üzerinde duruyor. Arka fren kampana arkadaşlar, tabii ki eski bir sistem. Kampana sistemimiz de çalışıyor. Balatası da yeni, bir problem yok. Jantımız sapasağlam. Arka lastiğimizin tarihi çok eski, değişmesi lazım. Anlaşın o tarihlerde aldığı bir lastik. Şimdi arka maşaya bakalım arkadaşlar. Maşamız düz. Maşamızda sorun yok. Ama maşanın arkadaşlar üzerindeki deformasyonlara bakın. Bakın.
Bakın şöyle göstereceğim size. Evet, dökülüyor. Bunların acil güzel bir şekilde zımparalanıp güzel bir şekilde de boyanması gerekiyor ama bunları çoğunlukla çıkartıp ya arka maşayı söküp, iyi bir işçilik var burada bu arada. Arka maşayı güzelce söküp güzelce zımparalayıp çok güzel bir şekilde boyayıp geri takmak gerekiyor. Ciddi bir maliyet var burada tabii. Böyle de kullanılabilir. Ya bir şey olur mu abi, ben yolda mı kalırım? Kalmazsın kardeşim, sorun yok. İstediğin gibi kullan ama bu şekle bu arka maşa olmaz arkadaşlar. Çok yattığı için tabii ki ufak tefek çürümeler oluşabilir. Onlar hiç problem değil. Onların çözümü var. Ama daha önceden değişip kaza yapıp düzeltilip bilmem ne yapılıp falan filan yaşamamış. O kesin. Raporlarıma böyle ekliyorum arkadaşlar. Şimdi egzozumuza gelelim arkadaşlar. Sağ tarafta bir egzoz girişimiz var. Çift silindir biliyorsunuz motosiklet. Egzozumuz orijinal değil. Orijinal değil ama şurada işlemlerinden de görebilirsiniz kaynaklarından. Ama tertemiz, çok yakışıklı bir şekilde duruyor. Evet, egzozu beğendik. Bu taraftaki bir de sol tarafta egzozu var. Oraya da geçeceğiz şimdi. Şimdi ayak peklerini konuşalım. Ayak peklerinde sorun yok. Fren ayağımızda sorun yok. Koruma demirimizde ufak bir çizik var. Ufak daha yerinde düşmüş. Çok ufak sürüklenmiş ama bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Üst taraftan şimdi fren hidroliğimizin olduğu yer tertemiz. Aynamızı konuşmuştuk. Manetimizde arkadaşlar daha önceden manet değişmiş. Daha önce sağa düşünce buradaki maneti değiştirmişler arkadaşlar. Bu orijinal değil. Bir sorun yok. Yepyeni, yeni bir şekilde duruyor. 2008 modele göre gayet diri bir motor arkadaşlar. Dediğim gibi şaselerde sorun yok. Buradaki son olarak şu bloğumuzun içini konuşalım. Arkadaşlar debriyaj sistemimizde sorun yok. Debriyajımız çalışıyor. Debriyajımızın iç tasında dış tasında sorun yok. Balataları da yerli yerinde kaçırma yok. Gayet güzel duruyor. Şimdi öbür tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlar sol taraftan devam edelim. Burada bir kilometre okuyucumuz var. Kilometre okuyucumuz çalışıyor. Daha önce yani kilometresi orijinal motorun zaten. O kendi de zaten motor konuşuyor. Diyor ki ben diyor kendimi belli ederim kardeşim diyor zaten. Ben iyiyim diyor. Ben daha önce kötü ellere düşmedim. Ben güzel güzel kullanıldım. Tatlı tatlı okşadılar beni diyor. Ondan dolayı motor konuşuyor, bize anlatıyor derdini arkadaşlar. Şimdi motorda dediğim gibi sorun yok. Bakın manet kısmına geçelim. Bu taraftan konuşalım. Bu manetimiz orijinal. Debriyaj manetimiz bir sorun yok. Elciklerimizde sıkıntı yok. Buradaki kütüğümüzde de arkadaşlar içindeki bir tane pimi var ya, o kırık arkadaşlar. O da değişmesi gerekiyor. Bunları raporlarımı ekleyeceğim. Sol taraftan işte vites ayaklığımız sağlam. Bakın langır langır etmiyor. Gayet güzel. Hiçbir problem yok. Ayaklığımız çok yakışıklı bir şekilde duruyor. Bu çok güzel tasarlanmış. Çok beğendim. Arkadaşlar bu da güzel çalışıyor. Ayak pegimiz sağlam. Bu da çalışır durumda. Koruma demirimizde sorun yok. Çok ufak bir gene düşme var sola doğru ama ağır bir hasar yok. Sadece çizilmiş. Şimdi egzozumuzun bu tarafına geldiğimizde sol tarafına arkadaşlar bakın burada bir sıkıntımız var.
Şu sese bakın. Bu yolda çok problem olur. Bunu raporlarıma ekleyeceğim. Bir tamir gerekiyor, bir kaynak işi gerekiyor. Kaynağını yapıp şu sesi keseceğiz ve iş bitecek. Arka yolcu ayaklıklarımız iki tarafta da çalışıyor. Arka amortisörümüzde sorun yok. Zincir muhafazamız arkadaşlar güzel, yerinde bir problem yok. Zincirimiz ve dişlimiz arkadaşlar sağlam ama buradaki ayar yeriyle diğer ayar yeri bir değil arkadaşlar. Bunun ayarlanması güzelce bakıma ihtiyacı var. Onu da raporlarıma bu şekilde ekleyeceğim. Arka sinyallerimiz çalışıyor. Arka stopumuz çalışıyor. Çalışmayan aksamımız pek yok. O iki tane sonradan eklenen şu iki gösterge çalışmıyor arkadaşlar. Sonradan eklenen bunlar zaten orijinal değil. Orijinal olmadığı için çalışmasının çok bir önemi yok. Bir de ufaktan kornayı yazacağım arkadaşlar. Kornası çalışmıyor. Raporlarımı ekledim. Bir fiyatı var. Bunların genel olarak ufak tefek masraflarını ekleyeceğim. Bu alıcı arkadaşımın şu an neye ihtiyacı var? Bir, bence korna hemen çalışacak. İki, yağını, yağ filtresini işte değişecek. Sonra marşına basıp gidecek. Ha, aküsünü de bence değişmesi lazım. Aküsü orijinal boyutlarda değil. Lastik şöyle, lastiği değişmeden ben binmem mesela kendi adıma. Ama binmeyi tercih eden arkadaşlarımız oluyor. Bence etmesinler kendi can güvenlikleri için. Durum böyle. Motosikletin son olarak şöyle devam edeceğim. Son olarak mekanikten bahsedeceğim arkadaşlar. Mekanikte motor yeni de olsa, 14.000 de olsa, bu kadar temiz duruyor da olsa şöyle bir sorunumuz var. Mekanikte subaplarda ses var ve zincirden ses geliyor arkadaşlar. Motosikletin mekanik kısmının krankında, silindirinde, sekmanında sorun yok. Bunlarda motorda yağ yakma yok, bir problem yok ama subap ayarı yapılması şart ve egzantrik zincirinin değişmesi gerekiyor. Bunları raporlarıma ekleyeceğim. Bu arada ağır bir işe girer. Bu ağır işin de masrafını raporlarıma ekleyip arkadaşıma, alıcı arkadaşıma bildireceğim. Çünkü bunları bilmeye alıcı arkadaşımın sonuna kadar hakkı var. Bilecek abi. Aldığı motorun ne olduğunu bilecek, kaç para masrafla karşı karşıya geleceğini bilecek abi. Hiçbir şeyin kaçmaması lazım. Şimdi motorun bu kadar temiz olduğunda hemen üstüne zıplayıp alınabilecek bir motor aslında ama şöyle bir durum var. Buraya gelmeseydi ne egzantrik zincirinin sesini bizden öğrenebilecekti ne de subapların ses yaptığını algılayabilecekti. Ufak tefek çürükleri, çarıkları herkes görür abi. Ama motorun mekaniğindeki sistemi anlayabilmek, görebilmek, bunu herkes yapamaz. Tabii bak parça parça birçok şey çıktı. Şu konsolun bu şekilde oynamasının bir sorun mu abi? Evet sorun. Neden sorun? Şimdi ben gaza basıyorum bilmem ne, şöyle kaçtığını düşünelim. Yani kornaya basamazsın. Selektörünü doğru düzgün yapamazsın. O seni yanıltır. Ondan dolayı şuradaki ufacık bir şeyin pimin bile bozuk olduğunu benim alıcı arkadaşım bilecek. Bilecek ki ona göre binecek.
Sorun yok. Bilsin, yapmasın. Ona göre yaşar en azından. Der ki ya benim motorum bu. Ben motorumu tanıdım artık der. Tabii bunlar yaşaya yaşaya işte kullandıkça da öğrenilebilir ama bunları bilip almama tercihi olabilir şu an. Hani almama tercihin olabilir ama diğer türlü zaten atlıyorsun abi, hemen aldın. Ne o, neyi var ne yok belli değil. Neyse, son olarak arkadaşlar sesini dinleteyim motorun. Motorumuzun sesi de çok tok arkadaşlar. Çok güzel. Bir de son olarak burayı da göstereyim. Şurada bir de vites göstergesi eklemiş ekstra olarak. Bu da güzel bir artı motosiklet için. Motosikletimizi aslında daha önceden kullanan arkadaşımız çok güzel şekilde aksesuarlarını takmış. Gereken ihtiyaçlarını karşılamış motosikletin. Dediğim gibi genel olarak çok güzel görünüyor. 2008 model bir Çin malı motora göre ben beğendim. Alınır mı? Fiyatına göre tabii ki alınır. Bu fiyatlara bu şekilde bu tarzda bir motora binebilir miyim? Hayır. Yani fiyatını söylemeyeceğim ama genel olarak bu fiyatlara bu tarzda bu şekil motorlara binmek çok zor. Raporlarımı arkadaşlar size anlattığım gibi tek tek yazıp bütün sorunları sunacağım. Birazdan arkadaşıma vereceğim arkadaşlar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.